Yaptığı çıkışla çok konuşmuştuk. Şimdi de onun bir sonucu olmuş gibi görünüyor. Kim o kişi? İYİ Parti'nin eski, tabii İYİ Parti üyesi kendisi ama Eskişehir Milletvekili İdris Nebi Hatipoğlu meselesi. Sosyal medya hesabından bugün şöyle bir açıklama yaptı. Ekrana da getirelim. Aslında açıklamasının özeti diyor ki, partiden ayrıldım. Nedeni de şuymuş, birebir tweetini okumam gerekirse, büyük Türk milletinin bilgisine, Türkiye ve Eskişehir sevdalısı bir insan olarak çıktığım siyaset yolculuğunda Eskişehir milletvekili seçildiğim İYİ Parti ile genel seçim sürecinden bu yana derin görüş ayrılıkları yaşamaktaydım. Parti içi istişare sürecimizin de sağlıklı yürümemesinden kaynaklı olarak Genel Başkanımız Akşener'i de bilgilendirerek İYİ Parti'den istifa ediyorum dedi. Şimdi Afşin Bey, siz de hatırlarsınız. Yani yerel seçimlerde AK Parti ve MHP ile ittifak yapılması gerektiğini savunan bir isimdi Hatipoğlu. CHP ile hareket etmek bize zarar verir diyordu. Hatta CHP'yi çok sert dillerle de üsluplarla da eleştirmişti. O ayrı konu ama ne diyorsunuz? Yani beklediğiniz bir durum muydu? Gerçekten görüş ayrılıkları yaşaması AK Parti ve MHP ile anlaşalım demesinden kaynaklı mı? Siz nasıl okuyorsunuz bu gelişmeyi?
Evet. Şimdi çarşambanın gelişi perşembeden belli olur derler ya. İYİ Parti açısından eldeki durumda bunun bir resmi. İYİ Parti çok tartışılan isimleri kendi milletvekili aday listelerinden halkın karşısına çıkarttı. Bu isimlerden bir tanesi de Nebi Hatipoğlu'ydu. Bu Nebi Hatipoğlu'nun aday olduğu yer de tesadüftür diyelim. Benim çok yakından bildiğim, çok iyi bildiğim bir şehir, Eskişehir. Ben 5 yıl yaşadım Eskişehir'de. O bölgenin siyasetini de yakından takip ettim ve üniversite dönemlerinde siyasette kimlerin işin içinde olduğunu, kimlerin dışında olduğunu müşahede ettik. Nebi Hatipoğlu Eskişehir'de iş adamı kimliğiyle tanınan bir isim ve onun dışında herhangi bir siyasi taassubunun, siyasi bağlantısının olmadığı da birçok insan tarafından bilinir. Yani paranın <clears throat> ideolojisi olmaz. Nebi Hatipoğlu da bu anlamda çok ideolojiye yakın duran bir isim değildi. Kaldı ki Türk milliyetçiliği siyasi hareketi içinde asla adı olmayan, anılmayan, bilinmeyen bir isimdi. Fakat kendisi orada ilginç bir şekilde teamülden de birinci çıktı ve
Allah Allah, nasıl başarılı oldu?
Ve oradan da aday oldu ve milletvekili olarak seçildi. Fakat İYİ Parti'ye seçildiği andan itibaren yapmış olduğu yorumlarda AK Parti MHP çizgisine İYİ Parti'yi kanalize etmeye çalışan bir söylem içinde olduğunu gördük Nebi Hatipoğlu'nun. Ama açıkçası İYİ Parti'den ilk ayrılması beklenen isimlerden biri olduğunu da söyleyemeyiz. Yani onun yerine örneğin İstanbul'dan Seyithan İşsiz'in daha çabuk ayrılma ihtimali üzerinde İYİ Parti'ye yakın kaynaklar kendi aralarında konuşuyorlardı. Yani,
Gaziantep'te var öyle biri.
evet, Gaziantep birinci sıranın hatta partiden ayrılabileceğiyle ilgili.
Zengin iş adamlarımızın aklı başına mı geldi diyorsun?
Ama işte bunlar içinde Eskişehir'deki Nebi Hatipoğlu biraz daha hızlı davrandı ve İYİ Parti'den ayrıldı. Şimdi burada Meral Hanım'ın tabii yapmış olduğu hataların bir karşılığı. Eğer seçim listelerinde kendi dayandığı tabana uygun adayları daha fazla tercih etseydi hem bu oy olarak yansırdı hem de bugün yaşadığı durumu yaşamazdı. Hemen yine hatırlatalım. Faruk Köylüoğlu da Ankara İl Başkanlığı'ndan istifa etmişti hatırlıyorsanız birkaç hafta önce.
Hatta bizim Mansur Yavaş'a karşı çalışmamız söyleniyor gibi bazı bu minvalde açıklamalar da yapmıştı.
Evet. Mesela ben o zaman bir paylaşımda bulunmuştum. Hala da ben bu paylaşımın sonucunu merak ediyorum. O da Yüksel Arslan ismi. Yüksel Arslan Mansur Yavaş'a son derece yakın olan, onun hatta bir nasıl diyelim kara kutusu denilebilecek seviyede onunla beşeri ilişkileri olan bir milletvekili. Ama kendisi şu anda ASKİ Spor Kulübü'nün de başkanı. Mansur Yavaş'ın da belediyesinde uzun süre çalıştı.
Ama özel kalem.
Evet, yani o henüz istifa etmedi. Şimdi yerel seçimlerde...
Daha dur, daha dur. Çok istifalar olacak.
Yerel seçimlerde Mansur Yavaş'ın karşısına bir aday çıkartılırsa örneğin Yüksel Arslan İYİ Parti'de kalmaya devam edecek mi? Onun karşısında konum alacak mı? Bu mesela benim açımdan ciddi bir merak konusu.
Afşin'cim, sadece Yüksel Aslan mı? Biri daha var Ankara'da. Şöyle yani, bol paralı biri.
Adnan Beker.
Ha evet.
Yüksel Aslan'ın da kankisi.
Adnan Beker'i diyorsunuz herhalde.
Evet.
Muhtemelen. Ya onu çok hani tanımıyorum ve bununla ilgili de bir onunla ilgili bir yorumum veya merakım yok.
En az Yüksel kadar yakındır Mansur Bey'e.
Evet, Yüksel Arslan'ı mesela ben merak ediyorum açıkçası. Şimdi bu bakıldığında İYİ Parti'nin teşkilat yapısının son derece zayıf olduğunun da bir göstergesi. Yani teşkilat bu kadar birbirine Yakın olmadığı için ve kendi içinde bir bağı da bulunmadığından dolayı çok rahat bir şekilde bir milletvekili henüz 6 ay olmadan ayrılıp gidebiliyor. Çünkü bir yaptırımı yok. Herhangi bir baskı hissetmiyor. Teşkilatının üzerinde bir etkisi yok. Ve İYİ Parti'den çok rahat bir şekilde ayrılabiliyor. Onun dışındaki partilerde bu durumu biz çok fazla görmüyoruz dikkat ederseniz. Geçen sene de, yani geçen seçim döneminde de, yasama döneminde de İYİ Parti'den ayrılmalar olmuştu biliyorsunuz. Ama AK Parti'den olsun, işte MHP'den olsun, CHP'den olsun aynı oranda ayrılığın olmadığını görüyoruz. Bu biraz da teşkilat yapısının yumuşak olması ile ilgilidir. Siyasi partilerde teşkilatın tutkal özelliği vardır. Eğer siz teşkilat üzerinde bir ağırlığınız yoksa ve teşkilatın da sizin üzerinizde bir ağırlığı yoksa herkes bireysel olarak hareket edebilir. Nebi Hatipoğlu da bugün bu bireyselliği ortaya koymuştur ve kendi kişisel kariyerini seçerek, hem siyasi kariyerini hem de ticari kariyerini seçerek İYİ Parti'yi bir uydu olarak kullanmıştır. Uzaya İYİ Parti ile çıkmıştır ve kapsül olarak İYİ Parti'yi kendi bünyesinden dışarı atmıştır. Bu saatten sonra Yani kendi işine bakacak Nebi Hatipoğlu.
uzay çöplüğüne.
İYİ Parti ne yapabilir? İYİ Parti'nin bundan sonra yapması gerekenler nedir? Açıkçası İYİ Parti'nin elinde çok fazla bir seçenek yok. İYİ Parti çünkü bir dilemmanın içinde, bir karşıtlığın ve çelişkinin içinde. İYİ Parti daha önce sizin programlarınızda da söyledik. Yani ittifak sisteminin ve rejiminin olduğu bir dönemde bu rejime matematik olarak aykırı gelecek şekilde tek başına adaylar çıkartmayı ortaya koyuyor. Yani İYİ Parti'nin ortaya koymuş olduğu bu yeni yol, matematik olarak onları başarıya ulaştırmasının mümkün olmadığı bir yol. Şu anda İYİ Parti neyi bekliyor? Açıkçası Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanlığı'nı kaybetmesini bekliyor. Açık söyleyeyim size.
Neyi bekliyor yani?
İYİ Parti Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanlığı'nı kaybederse, Özgür Özel seçilirse masa tekrar kurulur. Ama bu masa altılı masa olarak düşünmeyin. Masa tekrar kurulur. Kağıtlar yeniden dağıtılır, oyun yeniden başlar. Yani kumarbazların bir lafı vardır. Yeni parti yeni şans diye. Her biten oyun yeni bir oyun için umuttur. Şimdi burada Kılıçdaroğlu'nun bu anlamda kaybetmesi tekrar söylemleri değiştirecektir. Bunun altını çiziyorum. Kılıçdaroğlu kaybederse İYİ Parti ve CHP'nin karşılıklı söylemleri değişecektir ve bu ittifaksız yerel seçimlere girme formülü revize edilecektir. Kılıçdaroğlu kazanır ise o zaman işte İYİ Parti'yi daha ilginç bir yol bekliyor. Orada ya kısmen Cumhur İttifakı'na yanaşma durumu belki olabilir. Pek zannetmiyorum ama hani ihtimaldir. İkincisi ve en güçlüsü ise her yerden kendi adayını çıkartıp ya Herro ya Merro deyip bu yerel seçimlere girecektir. Kaldı ki Yerel seçimde birçok il ve ilçede ve büyük şehirde İYİ Parti kendi adaylarını şu anda çıkarttı. O adaylar paylaşımlarını ilgili belediyenin adayı olarak yapmaya başladılar. Örneğin bugün Eskişehir milletvekili istifa edince Eskişehir'den Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na namzet olarak gösterilen Melih isimli bir arkadaşımız kendisi yapmış olduğu açıklamanın sonuna İYİ Parti Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı diye açıklamayı bitirdi. Yani artık tamamı lanse edilenler kendilerini o bölgenin adayı olarak takdim etmeye başladılar. Mesela Ümit Özlale ile ilgili biliyorsunuz bir görev değişikliği oldu.
Hı hı.
Görev değişikliğinin gerekçesini de Ümit Özlale'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yapıldığı için zaman olarak oraya daha fazla gitmesi gerektiğiyle alakalı vakit sıkıntısının olduğunu söylediler ve onun için bir değişiklik yaptılar. Bu görünenlerin tamamı CHP kurultayı öncesi bir rolantiyi almayla alakalı. İYİ Parti son birkaç haftadır aktif bir şekilde bu tek başına adaylık konusunu çok gündemde tutup sıcak bir hale sokmuyor. Bunun sebebi de bu hafta sonu gerçekleşecek olan CHP Genel Kurulu. CHP Genel Kurulu sadece CHP'yi değil, İYİ Parti'nin de yerel seçimlerdeki yörüngesini belirleyecektir diyorum açıkçası. Benim görüşlerim ilk etapta bunlar.